Herkese merhaba arkadaşlar. Arada bir video paylaşıyordum. Yine bir paylaşayım dedim. Evet, etkinlik başladı bildiğiniz üzere. Şimdi öncelikle bir hediyelere bakalım. <clears throat> Ben hediyelerin bir kısmını almıştım. Burada bunlar gerekli değil pek. Mecbur kalmadıkça almayacağım ama bunları alabilirim. Orada o iki taneyi. Bunlar da gereksiz. Zaten ben lazım olanı aldım. Bu üç bin on sekiz puan. Daha da artacak muhtemelen. Yine dekorlara harcarım. Bu kalasmış, civataymış, işe yaramaz pek. Fazla kalırsa şey yapacağız. Şimdi buradan iki yüz yirmi, yüz yetmiş, üç yüz doksan, dört yüz desek altı yüz kırk, yedi yüz kırk, altmış, sekiz yüz, dokuz yüz otuz, dokuz yüz otuz ne yapar? dokuz yüz seksen, bin on, bin doksan, bin yüz yetmiş yaptı. bin iki yüz desek dört yüz de böyle bin altı yüz yapar. Buradan iki bin otuz yapar bununla beraber. iki bin üç yüz yirmi daha, iki bin üç yüz elli falan, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz otuz, yüz desek üçüne birden iki bin sekiz yüz otuz yaptı şöyle. Buradan üç bin iki yüz falan yapar. Buradan altı yüz daha, üç bin sekiz yüz, aşağı yukarı şu puandan şu dört bin puan falan bizi kurtarıyor. Yani maksimum alabileceğimiz, benim için gerekli olanlar daha doğrusu. <clears throat> Buradan ne istiyormuş? Ben bir tane açmıştım fazladan. Şimdi biraz şey, şu elliye kadar bir patlatalım bunlardan. Günlük on elmas veriyordu. Bilmeyenler varsa.
elli elmasa kadar bir deneyeceğim. Aldı o da. Bu arada ambarı da boşaltalım. Kaç olmuş? Şu görüntüden kurtulmak istiyorum. Şöyle bir Greg'e gidip geri döneyim. Şimdi ambar on üç bin elli, on üç bin yüz, biraz rahatladık. Şimdi şunu toplayalım. kırk beş elmas var. Vermedi. Ama verecek. Bir tane daha aldık. kırk altı oldu. Hemen görmek isterseniz şöyle girip çıkın. Bakın kırk altıyı görürsünüz. Şimdi inatlaşıyor biraz. Şu küreklerden daha fazla çıkıyor benim bildiğim kadarıyla. Her birinden farklı atıyorum. Bir tane daha geldi. kırk yedi oldu. Şuradan atalım biraz. Ve hadi birer birer atayım bu sefer. Durdu. kırk yedi. Acaba şeyi mi, günlük kotayı mı doldurduk? Vermen lazımdı. Şunları tam sayılara gelene kadar atacağım ya. yedi tane de buradan atayım. Bir tane daha geldi. kırk sekiz oldu. iki tane daha gelmesi lazım.
Arda arda vermeliydi. Çok uzat, uzattı bence. Son bir tane kaldı. Evet. Bayağı attık ama yani. Dünyanın küreği. Bakın elli elmas oldu. altı elmas vermiş oldu. Normalde yirmi dört saat içinde on tane veriyor. Şimdi <clears throat> şurayı bir temizleyelim. Bizim neye ihtiyacımız var? Bundan bir sıra eksem olur. Diğerlerini bekleyemem. Şu bundan iki sıra ekelim. Şundan bir sıra ekelim. Şundan iki sıra lazım oluyor çünkü beşer beşer istiyor. Ondan zaten ekeceğiz. O zaman şundan da iki sıra. Burada ne kaldı? Şuradan üzümden bir sıra ekelim. Bir sıra da şundan ekelim. Yer artık yetmiyor. Soğan da bir sıra ekelim. Ama şeye yer kalmadı. Ne derler ona? Neyse, çok önemli değil. Buradan bunlar da yine ektik. Şu mavi lazım. Bundan lazımdı. Bundan yeteri kadar var zaten. Gerek yok. Evet. Şimdi şunlara yiyecek verelim ama havuç çok azalmış. Süt lazım oluyor biraz daha. Ve şu kuş. Şunlardan alamıyoruz. Bir tane kalmış. Doğru.
İki yerimiz kaldı. <clears throat> Üç tane izin belgesi lazım. Burası sonbahar dekorların olduğu yer. Buradan geldikçe atıyorum. Evet, şimdi başka yapacağımız bir şey var mı? Bir bakalım. Şunu alabilirim. Hadi bunu da alayım. Azalmıştı çünkü. Gerisine gerek yok. Ha, şunları alalım. Bu ara şeyler aktif sanırım. Botlar güzel malzemeler satıyor. Gerçek kişiler satmıyor olabilir bunları. Karman çorman bir şey oldu. Nereye gitti? Şurada mıydık? Şunu alalım. Evet. Bir sürü dekor var. Onların hepsini tamamlayamayız zaten. Bazıları var, bazıları yok. Şimdilik bu kadar gibi görünüyor. Evet, devam edeceğiz. Herkese iyi oyunlar. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.